Aldım, o kadarını anımsıyorum.
İstanbul'dayken birkaç arkadaşla beraber bizim e, bazı günlerimiz vardı. Mesela bir gece e, şeyden sekizde falan dokuza çıkardık. Beyoğlu'nu bütün dolaşırdık. E, ve oradaki vitrinlere bakardık. Güzel elbiseler falan varsa. Ondan sonra cumartesi ya, e, cumartesi günleri ya cuma akşamı erken çıkıp onu alabilirdik.
Gider, istediğini alır getir bana derdi ki şuradan şunları şunları aldım. E zaten küçük yer hep arkadaş, esnaf, tüccarı birbirimizle tanıyorlardı. Giderdim abi hanımınız şunu şunu aldı. Dedim peki borcumuzu öderdim.
Mısırlı'dan, Beyoğlu'ndaki Galatasaray Lisesi'nin karşısındaki Mısırlı'dan çok güzel bir şey almıştım, gocuk. Onun severek giymiştim çok uzun yıllar. Ee, nereden buldum? Bak gocuğumun parasını kendim kazandım. Piyano dersi vererek. Diğer o ayakkabımın e, filan onları amcam hediye almıştı. O ayakkabılarla da üç Mart balosuna gitmiştim. Ee, bol bol dans etmiştim.
Dört çocuk tabii efendim. E, toptan alırdık. Pirincimizdir, şekerimizdir, şunu bunu toptan alırdık. Şimdi evin içindekilerler yok. Buna rağmen gene dolaplarımızda her şeyimizi e, alıyoruz.
Eskisi gibi çuvallarla öyle şeyler kalktı. Artık alınmıyor. Kahvaltılık. Hadi günlük olmaz. Gene bir hafta falan gidiyor alınan kahvaltılık. E, yağ tenekeyle alınıyor gene en aşağı beş kiloluk falan olsun. E, pirincimiz şu bu gene bir kilo yarım kilo almayız yani. iki üç kilo falan birden alırız. İşte böyle.
Ya bir kilo alıyorum ya yarım kilo alıyorum. Onları da tüketmeden evvel şimdi artık bu feni gübrelerden mi yoksa ben az tükettiğim için mi hemen çürüyüveriyor, bozuluyor.
Ulus Ankara'da orta kesimin daha çok bulunduğu semttir. Kızılay Meydanı'ndaki dükkanlar o zaman ikinci bir çarşı Kızılay olmuştu. Daha üst düzeyin gidip alışveriş ettiği yerdi.
yetmişli yıllarda biz e, ciddi bir alışveriş için manto, ceket, kaban veya işte tayyör, pantolon e, ciddi alışverişler için mutlaka İstanbul'a gidiyorduk ve genellikle Lüleburgazlılar İstanbul'dan alışveriş ederlerdi. Önce İstiklal Caddesi'nden, öğrencilik yıllarımızda Nişantaşı'ndan, Hemen hemen her mağazadan olabilir. Bu durumunuza göre. Şimdi Lüleburgaz'da da hemen hemen her şeyi bulabiliyoruz. Özellikle yazın Tekirdağ'dan. Her şeyi bulabiliyoruz.
Gönlüm neresini isterse, keseme göre neresi uygun gelirse oradan alışveriş ederim. Pazarlardan ufak tefek alışverişler oluyor tabii.
Ben pazarı seviyorum. Sebzeyi falan pazardan almayı severim. Daha renkli, daha hoş, daha güzel bir alışveriş ortamı olduğunu düşünüyorum pazarın. Yani o hani haftada bir kurulan sebzelerin getirildiği köylerden falan. O pazarı daha çok severim.
Bütün sebzemi ve meyvemi semt pazarından alıyorum. Çünkü seçme hakkına sahibim. Fiyat görme hakkına sahibim. Bütün pazarı gezdikten sonra en uygununu seçip alabiliyorum.
Ben de eşimle birlikte birçok giysilerimizi bile salı pazarından artık alıyoruz. Normal dükkanlardan almıyoruz çünkü mallar aşağı yukarı aynı mallar, iyi mallar var, orta mallar var ve çok çok ucuz dükkanlara bakarak.
İçeriye kapıya polis dikerek adam alıyorduk. Biri çıkıyordu, biri giriyordu. O kadar kalabalık oldu. O kadar büyük rağbet gördü. Yani büyük mağazacılığa büyük bir heves varmış, bir arzu varmış. Yani Türkiye'de böyle büyük her aradığını gelip bulacağı bir mağaza yok.
Marketin başka bir zevki var. Hepsini görüyorsunuz. Değişik bir şey çıkmışsa haberiniz, daha rahat haberdar oluyorsunuz. Çok acelem olduğu zaman özellikle marketten alışveriş etmeyi tercih ediyorum. Hem her işimi bir arada görüyorum. Yiyecek olsun, temizlik malzemesi olsun, onu da seviyorum. Ve zaman açısından tabii çok farklı. Oradan çık oraya gir, kasaptan bakkala, bakkaldan manava gidilmiyor.
Haftalık ihtiyaçları topluyoruz. Ee, arabayla getiriyoruz eve. Pek park edemediğimiz için birkaç tur atıp <laughs> aldıklarımızı öyle indiriyoruz.
Müşteri geldiği zaman büyük mağazaya muhtelif markaları bir arada görüyor, birbiriyle mukayese edebiliyor, hangisini beğeneceğini rahatlıkla tayin edebiliyor. Büyük mağazalar yalnız alışveriş mağazası değildir. Aynı zamanda insanların vakit harcamaları için gelinen bir yerdir. Ayrıca tabii şimdi sinema, yiyecek yerleri, oturulacak yerler, bütün bunlar da e, amil oldu bunların üzerinde.
Veresiye defterlerinin yerini e, kredi kartları aldı. Küçücük bir kasaba olan Lüleburgaz'da e, bütün marketlerde kredi kartı kullanabiliyorsunuz. Onun için bakkaldaki veresiye defterinin yerine o geçerli. İlk zamanlar pek çok aile e, onun e, acısını yaşadı. Kredi kartını nasıl kullanacaklarını bilemedikleri için pek kolay geldi kredi kartıyla alışveriş yapmak ama görüyorum şimdi gençler de, e, orta yaşlılar da, hatta daha yaşlılar bile Kredi kartının e, iyi taraflarını kullanmayı öğrendiler ve yaşamlarına e, bunu yerleştirmeyi bildiler.
Yani biz emekli aylığıyla geçinen basit kişileriz pek ve kredi kartlarıyla, çünkü kredi kartı alsak bile yine borçlanacağız sonunda. Ve nasıl ödeyeceğiz, ne yapacağız? Bu her zaman bizi düşündürmüştür.
Aslında ihtiyaç da bitmiyor. İnsanların istekleri de bitmiyor ve bizi bu ürünleri topluma sunan insanlar çok özendirici bir şekilde bunu yapabiliyor. Fırın yapmış, otomatik çakmaklı diyor. Onu alıyorsunuz. İşte saat ayarlı diyor. Uzaktan kumandalı müzik setini yapmış. Yani hiç bitmiyor. İstekleri insanların zaten bitmiyor.